Genel eklenti ayarları Moodle'da herhangi bir etkinlik eklediğinizde erişilebilirlik ve ID numarası tanımlamanızı sağlar. Erişilebilirlikte ilgili etkinliğin ders sayfasına gösterilmesini veya öğrencilerden gizlenmesini sağlayabilirsiniz. Erişilebilirliği sınırlı ayarı. Burada erişim kısıtlamaları getirebilirsiniz. Örneğin eklemiş olduğunuz etkinliğe kısıtlama ekle diyerek etkinlik tamamlamaya yönelik, yani öğrencilerin başka bir etkinliği tamamlamalarını isteyebilirsiniz. Tarihle ilgili belli bir erişim engeli getirebilirsiniz. Öğrencilerin başarı için belirli bir not elde etmelerini isteyebilirsiniz. Bu tarz bir sınırlama getirebilirsiniz. Veya öğrenci profilindeki alanlara göre erişimi kontrol edebilirsiniz. Kısıtlama ayarla seçeneğiyle karmaşık mantığı uygulamak için iç içe geçmiş kısıtlamalar kümesi ekleyebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz etkinliği etkinlik tamamlama ayarıyla tamamlamanın izlenmesi ve bitirmesini bekleme ile ilgili farklı seçenekler, farklı ayarlar ekleyebilirsiniz. Tamamlama izlemede öğrenciler etkinliği elle tamamlandı olarak işaretleyebilir seçeneği, etkinliğin tamamlandığını göstermiyor seçeneğini ekleyebilirsiniz veya şartlar sağlanırsa etkinliği tamamlandı olarak göster seçeneğini de ekleyebilirsiniz. Bu ilgili kaynağın, ilgili etkinliğin hemen yan tarafında gösteriliyor. İkinci sekmede bitirmesini bekle kısmını etkinleştirebilir ve öğrencinin herhangi bir tarihe kadar ilgili etkinliği, ilgili ödev etkinliği olabilir veya farklı bir etkinlik olabilir. Bunu bitirmesini şart koşabilirsiniz. Dersinize ekleyeceğiniz etkinliğe yönelik etiketler ekleyebilirsiniz. Bunun için etiketler alanında ilgili kaynağınıza yönelik veya dersinizin olduğu bölüme yönelik bazı etiketler ekleyebilirsiniz ve burada çıkan çarpı işaretiyle ilgili etiketi kaldırabilirsiniz. Dersinize ekleyeceğiniz etkinliğe yönelik yetkinlik eklemek isterseniz ders yetkinlikleri alanından bunu yapabilirsiniz. Henüz eklemiş olduğumuz bir yetkinlik çerçevesi olmadığı için buradan herhangi bir yetkinlik eklemeyeceğiz. Diğer seçeneğimiz etkinlik tamamlandığında ne yapması gerektiği ile ilgili. Hiçbir şey yapmaması, bir bulgu eklemesi, gözden geçirme için ilgili katılımcılara göndermesi ve yeterli tamamlama ilgili ayarlamalar yapabiliriz.